Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz demeyi isterdim ama bugün Gökhan abinin kanalındayız arkadaşlar. Gökhan Bingöl adlı kanala hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldin.
Arkadaşlar bugün Gökhan abiyle düşündük, taşındık. Ulan millete abone ol diyoruz, videolara like at diyoruz. Sağ olsunlar abone oluyorlar, like atıyorlar. Tabi artık bol bol da çekiliş yapmak lazım arkadaşlar.
Yani şöyle çekiliş yapmadım ben kanalıma, biliyorsun.
Evet.
Daha henüz kimseye bir şey vermedim. Ha var, benim şu an devam eden bir çekilişim var. 2 tane yavru kuşumu vereceğim. Kendi kuşlarımdan.
Evet.
5. harfteyiz. 4 harf verdim.
Hı-hı.
5. harfe daha zaman var. Öyle zırt diye vermem ben kendi kuşumu, biliyorsun.
<laughs>
O yüzden o esnada da şöyle ufak çaplı yeni besleyen arkadaşlarımız olur. İhtiyacı olan olur. Ben biliyorsun geçen gün bir dünya bir malzeme aldım.
Evet.
Onların içlerinden birkaç tane hediye vermek istiyorum. Çünkü geçen gün bir arkadaş bana şey dedi. Mesaj atmış. Abi yemlik suluk verir misin bana diye.
Ben de dün de verdim birine.
Ha. Vermem.
<laughs>
Onu da söyleyeyim. Niye vermem? Çünkü vermem.
Ulan ne kadar açık sözlü ya.
Çünkü başkasının hakkına olmaz. Onlar da izliyor. Sen de izliyorsun. Yani benim abonem olman bir şey değiştirmiyor. Şansın varsa alırsın.
Evet.
O yüzden ben de ne dedim? Elimde birkaç tane malzemem var. Vereceğim.
Evet.
Onları dedim böyle bir çekiliş yapayım. Abone olan arkadaşlardan birine çıkartayım.
Hı-hı.
Vereyim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar, çam sakızı çoban armağanı. Çok büyük bir şey olmasa da
Evet, öyle çok pahalı şeyler değil ama arkadaşlar yani biz de malum orta halli insanlarız. Gönül isterdi ki böyle koli koli şeyler göndereyim ama çam sakızı çoban armağanı dediğiniz gibi, Mutlu'nun da dediği gibi ufak çaplı böyle yeni besleyen 2 tane 3 tane kuşu olan veya ihtiyacı olan bir arkadaşa şu malzemeleri hediye etmek.
tabii. Arkadaşlar aslında Gökhan abi dediği gibi size bir kolye aldı aslında ama parça parça vereceğiz.
Evet. Tabii ya.
Ha, gönlünden geçtiği için mutlu takipçilerimize yapalım bunlara.
Ya var. Ben yine vereceğim ama
Ha. Çok insana çıksın. Çok insana çıksın ha.
hepsini birden bir kişiye vermek istemiyorum, öyle söyleyeyim. Bir de benim için zahmeti yok. Neden? Kargoya vereceğim, göndereceğim. Ama öbür türlü kuş verdiğim zaman abi otogara git, otobüs ayarla, git gel.
Evet, diğer.
Çok uzun sürüyor.
Evet. Bu arada ha sözünü keseceğim abi biraz.
Böyle hediyeler ben sık sık vereceğim. Onu da söyleyeyim. Söyle.
Bu arada çekiliş videosunu soranlar vardı arkadaşlar. 25.000 onun kazananları belli oldu. Oyun Kuşları ve Selim Can diye bir kardeşimiz kazandı. Bugün birinin şeyini gönderdik. Otogardaydık Gökhan abiyle. Kuşunu gönderdik bir takımını. Daha çekiliş çok olacak. Çok kuş istiyorsunuz. Gökhan abinin çekilişi var. O bir tane yapacak. Ben kanalımdan bir sürü çekiliş yapacağım. Bugün de dedik kuş malzemesi isteyenler vardı. Kuş malzemesi göndereceğiz. Gökhan abinin gönlünden bunlar koptu. Çam sakızı, çoban armağanı arkadaşlar.
Evet.
Bunları bakın şimdi bu şöyle göstereyim. Folluk.
Ya iki takım kuş için ideal bir set bu, tamam mı?
Heh.
İki tane ayrı kolluk koydum.
Aynen öyle.
Ha isteyen çıkan arkadaşa da sorarım. İsterse bundan veririm iki tane. İsterse bundan iki tane veririm. Anladın mı?
Evet.
Ben ikisinden de var diye koydum yani. Bir tane yemliğim var.
Yani 4 tane kuş için ideal.
Aynen.
2 tane de suluk koydum. Mineral de koydum. Artık yemine de zahmet olmazsa onları da alıp yersin yani, değil mi?
<laughs> Aynen arkadaşlar, bakın buraya bir takım, buraya bir takım. Yemliği böyle bir tane koyduk.
Evet.
Büyük yemlik zaten.
Ha.
Ayrı ayrı şuna ilaç koyarsın. Örnek veriyorum, şuna normal su koyarsın.
Ha, bak bir de şey koyayım. Maydanoz da koyayım mı? Bir de maydanoz var arkadaşlar.
Bir de maydanoz var. <laughs> Arkadaşlar
Dur şeyde koyayım. Kamkat da koyayım. Soğan muğan koyayım.
bunlar Gökhan abi şu anda 6.500 6500'lerde filan. Evet.
Evet, evet.
Şöyle çok uçmayacağım 10.000 15.000 diye.
Yok canım öyle kasma ya.
Hemen 8.000 aboneye hemen vereceğiz arkadaşlar. Çünkü biliyorum ben bizim videoları, Gökhan abinin videoları 15.000 16.000 izlenip de o abone ol tuşuna basmaya üşenenler var, tamam mı?
Aa vallahi lan arkadaş 6500 abone var, 20.000 izleniyor video. Abone 250 250 300 300 lan bir kere basacaksın hemen pat yukarıdayız, 20.000'deyiz ya, bu kadar basit yani.
<laughs> Aynen öyle.
Anladın mı? Yani izleyen arkadaşlar üşenmesin ya.
Ama doğru.
Bir şey istemiyoruz yani, alt üstü bir abone olacaksın. Abone ol, neden abone ol biliyor musun arkadaşlar? Bana hediye geliyor. Ben de size dağıtacağım. Benim ihtiyacım yok.
Evet.
Bunu idrak etmiyorlar belki. Şimdi ben biliyorum sponsor alıyorum yani.
Evet.
Açık konuşayım. Sponsor olanlar var. Talep de var. Bana böyle koli koli gelecek yani arkadaşlar. Ben de bu malzemeleri ne yapacağım? Emin olun parça parça size göndereceğim.
Evet.
Ama işte bu malzemelerin gelmesi için benim abone ihtiyacım var. Like'lara ihtiyacım var.
Evet. Like çok önemli.
İzlenmeye ihtiyacım var. Ha.
Emeklerin karşılığı için.
Anladın mı? Şimdi ha benim bana sponsor olacak adam direkt benim şeylerime bak. İzlenimlerim iyi olmazsa yine alamayız. İzlenimler iyi. Abone sayım düşük. Mesela bir video koyuyorum 20.000 izleniyor, 15.000 izleniyor. Abone sayım az olduğu için abone sayımı yükseltmem lazım. Ne kadar geniş kitleye hitap edersek o kadar da çok insanlar bize sponsor olur. Sponsor olduğu zaman da böyle şeyler geliyor işte bana. Benim ihtiyacım yok.
Evet.
Fazla malzemem var. Benim içlerinde birkaç tane ihtiyacım olanlar var. O yüzden tutup turşusunu da kuracak değilim.
Yani.
Ha, ihtiyacı olan arkadaşlarım oluyor, kardeşlerim oluyor. Ben böyle ara ara göndereceğim. Daha bir koli daha malzemem var elimde. Onları da ileriki günlerde böyle ara ara göndereceğim ama dediğim gibi abone olursanız bana gelir, ben de size gönderirim. Öyle söyleyeyim. Benim çünkü ne yemliklerde gözüm var, ne parada gözüm var.
Aynen öyle.
Maksat önemli olan bilgilendirme amaçlı. Ben zevkle çekiyorum. Bilgilendiriyorum. Bunlar da işte bize emeğimizin karşılığı. Ben de sizlerle paylaşmak istiyorum ama dediğim gibi abone olmanız gerekiyor ki bunlar bana gelsin, ben de size göndereyim.
Arkadaşlar örnek veriyorum, bakın bunlar 8000 aboneye vereceğiz, tamam mı? Şimdi örnek veriyorum, bunda bir tane şey koymuşuz. iki tane suluk koyduk. Mesela 10.000'de bir daha yapacağım. Örnek veriyorum. Yemliği bu sefer 2 tane koyacağım. Anladın mı? Folluğu 3 yapacağım. Bilmem ne yapacağım. Bu şekilde bir sürü kanalda durmadan sürekli sizler için çekiliş olacak. Böyle.
Yani ben sık sık göndereceğim, öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Bana gelecek ki göndereceğim, anladın mı?
Evet.
Şimdi kazanmadan ben para harcamam. Herkesin durumu belli yani, anladın mı?
Aynen öyle.
Siz beni izleyin. Hem ben size izlemeniz için video hazırlayayım, içerik hazırlayayım. Ben de cebimden para vereyim. Mantıksız. Şöyle gel, rüzgar geliyor lan.
Evet.
O yüzden ne yapacaksınız abi? Siz bana abone olacaksınız. Bana gelecek, ben de size göndereceğim. Benim cebimden para çıkmayacak, sizin de cebinizden para çıkmayacak. Sadece abone olacaksınız. Başka bir şey yok yani.
Aynen öyle.
Onu da yapamıyorsanız zaten hiç videoya da izlemeyin.
Bunları zaten biz normalde çok da koyarız arkadaşlar ama haksızlık olur. Çok takipçi var.
Ya koyarım oğlum. Bende bir koli malzeme var.
Ha. Çok takipçi var.
Veririm.
Böyle az az parça parça ne bileyim şu bir öğrenci kardeşime çıksa ne bileyim, anladın mı?
Tabii.
10-12 yaşında.
Sevinsin ya, adam bir tane suluk bir tane yemek istiyor. Ben gönderirim de çocuk daha Tekirdağ'da.
Aynen.
Yani ona da gönderecektim aslında. Tekirdağ'da. Biraz da mantıksız geldi bana. Yani çok pahalı bir şey de değil. Bulunacak bir şey. Sadece istemek için istedi tahminimce.
Evet.
Şimdi ben kargo versem zaten değmez yani. Kargo parasını ona göndersem o oradan alsın yani. Ki onu düşünüyorum yani.
Aynen. Arkadaşlar şimdi gelelim çekilişin şeylerine. Zaten çok bir şey yok. 8000 abone de hemen zart diye çekeceğiz, şutlayacağız, gidecek. Anladın mı?
Benim abonelerimden seçeceğim.
Evet, tabii.
Arkadaşlar bana abone olmanız gerekiyor.
Evet.
Abone olursanız ben oradan seçeceğim. Zaten yorum attığınız şeylerden, yorumlardan da şeyinizi isteyeceğim.
Şimdi <laughs> arkadaşlar her çekilişte bir şey yapıyordum ben, biliyorsunuz.
Sizi bulur numaranızı isterim.
Gökhan abinin kanalını Mutlu Mirocu, Mutlu Mirocu, Mutlu Mirocu dolduruyorduk. Şimdi
Bunun kanalına Simitçi Mirocu yazana <laughs> vereceğim.
hayır ya, Gökhan Bingöl.
Şartım bu.
Gökhan Bingöl yazdılar.
Öyle abi diyor.
Arkadaşlar hemen ben videoyu size söyleyeyim.
Ama senin kanalını bir patlatacağım abi.
Ha.
Bir dahaki çekilişte sana çok büyük sürprizim var.
<laughs> Abi videonun başlığına bir bakalım mı?
Simitçi yazdı.
Hangi videonun altına yazacak? Karıştırmasınlar videoları.
Ha dur. Sen açman lazım onu.
Arkadaşlar çakmaklıyı uçurdum. Kaçak geldi diye bir video var kanalımda. Şurada şeyi de bu, tamam mı? Bunun altına giriyorsunuz. Gökhan Bingöl yazıyorsunuz.
Ama bana abone olmazsa hiç ben o yoruma bakmam.
Zaten sistem...
Bana abone olması lazım.
Ben onları şey yapıyorum abi.
Ha.
Gökhan abiye zaten abone olmak şart. Benim kanala giriyorsunuz. Miro ve Oyun Kuşları platformu yazdığınızda en üstte çıkıyor arkadaşlar. Miro ve Oyun Kuşları platformu. Girin aşağıya Gökhan Bingöl yazıyorsunuz. Katılıyorum yazmanıza gerek yok. Ben orada Gökhan abinin ismini görmek istiyorum.
Evet.
Gökhan Bingöl. Yazdınız. 8000 olduk mu? Hemen. Zaten bunlar şey değil yani. Kuş uğraştırıyor beni otogarda. Git otobüs ayarla bilmem ne.
Ya ben bunları sık sık göndereceğim arkadaşlar.
Ha. Buraya bizim kargocu...
Ama dediğim gibi bu malzemelerin bana gelmesi için sizin abone olmanız gerekiyor.
Evet.
Abone olursa ben bol bol sponsor alırım. Bol bol da size dağıtırım.
Aynen öyle arkadaşlar. 8000 abonede.
İlaç da vereceğim daha sonra.
Evet, 8000 abonede bunları gönderiyoruz. Bir sonrakine de sürpriz ilaç olur. Bunlardan 3-4 tane olur. Örnek veriyorum.
Koyarım.
Bu pin kod var Gökhan abinin. Onu ben izlemeyenler için tekrar hatırlatayım. Videolarında harf veriyor.
Evet. En büyük örnek.
Şu an harfleri bilmeyenler varsa takipçilerimiz şey vermesin. Harfleri yazmasınlar aşağıya. Evet, emek.
Hakları gider abi.
Aynen öyle.
Hazır Hazırcılık olur olmaz.
Şu videolara bir girin bir bakın. 5 harf var toplam. 4'ünü verdi. 4 harf geldi.
Evet.
Son bir harfte.
Rüzgar geliyor ya.
Son harfi de verdiği zaman hemen aşağıya örnek veriyorum abi. Harfler karışık mı?
Karışık.
Ha, harfler karışık. Hemen 5 harfi videonun altına yazdı mı? Son harfi de verdiği videonun altına yazan ilk arkadaşımız kuşu kapacak arkadaşlar. Bir takım yavruyu, değil mi?
Onda izleyicilerden birisi bir öneride bulundu bana. Dedi ki abi dedi. Ben şey yazacaktım mesela 5. harfi verdim ya.
Hı hı.
Çekiliş videosu diye yazıp hazırlayacaktım.
Hı hı.
Çocuk da dedi ki abi dedi çekiliş videosu hazırlama. Yazma. Herhangi bir videonun içinde içerikte söyle.
Söyleyiver.
İlk yazan kazansın dedi. Çok mantığıma geldi.
Kim izliyor görelim de. Ama o zaman videoyu akşam saatlerinde atarız. Öğrenciler okulda olmadan onlara haksızlık yapmayalım.
Tabii.
Akşam 8 gibi. Arkadaşlar çekiliş videosu olduğu için fazla uzatmak istemiyorum. 8000 abone, bak abone olmanız şart. Benim kanalıma da giriyorsunuz. Girmişken.
Zaten abone olmazsa oraya yazı yazmasının hiçbir mantığı yok. Oraya bakacağım ilk.
Evet. Aynen.
Bana bakacağım abone mi? Sonra gelip sana bakacağım. Mesela senden birini seçtim ya. Atıyorum Gökhan Bingöl yorum yazmış oraya. Gökhan Bingöl.
Evet.
Ben de katılacağım kendim.
Evet. <laughs>
Olamaz mı? Şansımı denemek istiyorum oğlum.
Olabilir abi.
Ha, Gökhan Bingöl yazdı. Tamam mı? Ben onu kendi kanalımda bakacağım bana abone mi diye. Senden çekeceğim. Ben de bakacağım.
Evet.
Abone ise göndereceğim.
Aynen öyle arkadaşlar.
Bu kadar basit.
8000 var. Ben hemen size bir sonraki çekilişi size söyleyeyim, hiç şey olmadan 10.000 bak. İstiyorsanız kanala böyle abone olun, yıkın. Direkt 10.000'e çıksın, hemen bir sonraki çekilişi de yaparız.
Ha tabii hemen 8000 olsun, 9000'e bir tane daha yapacağım. 10.000'e bir tane daha yapacağım. Yapacağım lan boyuna yapacağım. Ne olacak?
<laughs> Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
Malzeme bu. Ha Risasi ve Miro istiyorum arkadaşlar.
Ha.
Elinde takkalı Risasi, takkalı Miro olan varsa bana ulaşsın. İhtiyaç var. Satın alacağım yani.
Evet. Miro Instagram adresimiz, Gökhan abininkini vereyim mi Instagram'ını?
Ben bilmiyorum ki Gökhan 944 bir şeyler ya.
Tamam.
Ben çözemiyorum. Bir dahaki video.
Mirocu Alttire Mutlu Instagram adresinden bana ulaşın.
Sana da ulaşabilirler. Sana ulaşsınlar.
Zaten Gökhan abi.
Mutlu'ya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mutlu'ya. Takkalı Risasi, takkalı Miro lazım bana.
Evet.
Elinde olan varsa satın alacağım. Mutlu'ya veya bana bir şekilde ulaşabilirsiniz. Parası neyse vereceğiz.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Kusura bakmayın.
Ya bak yavru pompası var. Sırada bekliyor arkadaşlar. Bak yavru bakma pompalarımız var.
Evet.
Ondan sonra burada bak kirli toprağımız var. Var oğlu var. Abone olun yeter.
<laughs> Koli dolu.
Ha? Dolu canım, hepsini vereceğim.
Arkadaşlar 2-3 parça için biraz kafanızı artık kusura bakmayın. Bu açıklamayı yapmam lazımdı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Kanala bakın. Abone olup video like atmayı unutmayın. Bunlar Gökhan abiye yapacağınız en büyük destek. O soldaki bu şu tuş var ya. Buna basacaksınız. Bak buna basmayın ha. Bunlara sinir oluyor. <laughs> Buna basacaksınız.
Ya arkadaş videolar izleniyor.
Evet.
Bakıyorum 20 bin izlenme var ya.
6500 abonem var, 20.000 izlenmem var. Lan abone olsana be kardeşim, like atsana.
Evet.
İzliyorsun. Bir de her video izleniyor abi. Her video. Demek ki bu sabit birileri var, izliyorlar benim videoları ama abone olmuyor.
Evet, evet. Abone ola üşeniyorlar.
Abi bir abone oldun mu basacaksın bir like, bana bir fayda olur.
Yeni
Ben de size fayda olur.
bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben size bir sürpriz daha yapayım. 15.000'de de kuş var, kuş. Olun. Abone olun. <laughs> Tamam mı?
Oğlum söyleme sırayla.
<laughs> Hadi.
Ya, onlara da şey vereceğim. Pasta vereceğim, pasta.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.